Herkese merhabalar. Bugün mutfağımızda bayat ekmekleri değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak yerli bruschetta dediğimiz malzememizi yapacağız. Bunun için bir kabımıza domates koyduk, maydanoz, dereotu, rendelenmiş peynir koyduk. Ekmeklerimizi dilimledik. Ben ekmeklerimi dilimlerken üzerlerine sarımsak sürdüm. Daha sonra zeytinyağı sürdüm ve fırında biraz kızarttım. Daha sonra üstlerine yaptığım harcı ekledim ve fırında maksimum 2 dakika tuttum. Malum bizim fırınımız biliyorsunuz hızlı yapıyordu, bunu konuşmuştuk. Daha sonra çıkardım ve afiyetle çok güzel bir atıştırmalık olarak ya da kahvaltılık olarak tüketebilecek duruma getirdim. İkinci olarak baharatlı kıtır yaptık. Bunun için baharatlı kıtırlar için bayat ekmeklerimi bir merdane yardımıyla incelttim ve bende şişe kapağı vardı. Bunu da kullandım. Şekil verdikten sonra çok güzel bir salçalı, sarımsaklı, zeytinyağlı karışım hazırladım ve her iki yüzüne de bu karışımdan sürdüm. Fırında bunları kızarttım. Yoğurt sosla tüketebilirsiniz, atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Bence çok güzel bir atıştırmalık oldu. Bunların fazla yağını almak için ben her zaman peçete üstüne koyuyorum. Size de aynısını tavsiye ederim. Hem elde de böyle bir yapış yapış his bırakmıyor. Üçüncü olarak tabii ki de en sevdiğimiz yumurtalı ekmeği yaptık. Bunun için ben yumurtalı ekmekte sadece yumurta çırpmayı sevmediğim için içine baharat ekledim. Ve ekmeklerin her bir yüzünü birer dakika beklettim. Böylece içine daha çok yumurtayı çekiyor. Ve ben doygun tadı daha çok seviyorum. Daha sonra her iki yüzünü de kızarttım. Çok fazla yağda kızartmayı da sevmiyorum. Sadece tabanını kapladım. Kruton içinde kalan salçalı zeytinyağlı sosuma biraz daha zeytinyağı ekledim ve onları da fırında bir güzel kızarttım. Ve tekrardan peçete üstüne koydum fazla yağını alması için. Bunu da çorbalarda, atıştırmalıklarda kullanabilirsiniz. Hatta kara buğday ekmeği gibi tatsız olan ekmekleri tatlandırmak adına da bu yöntemi kullanabilirsiniz. Tost yaptık. Her zaman bizim evlerimizde çok yaygın olan, bayat ekmekleri en güzel değerlendirme yolundan biri olan tost yaptık. Ekmeğim birazcık bayağı bayat olduğu için her iki yüzünü de önce bir güzel kızarttım. Sonra yüzlerini birleştirdim. Alırken de iyice her iki tarafını da tereyağladım. Bu şekilde tükettik. Tüm bunları yapmamıza rağmen elde kalan o ekmekleri ne yaptınız diye sorarsanız işte karşınızda. Bunları da bir güzel galeta unu yaptık. İster köfte içine, ister sebze içine her yere koyabilirsiniz.